Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Seat Leon FR 2020 model 1.5 benzinli aracımız için bir yayın başlatalım. Arabamız Uşak'tan geldi. Ne işlemler yapmışız? Aero tampon yapmışız arka tarafa. Aero tampon tek parçadan oluşuyor. Alt kısım siyaha boyandığı zaman ekstradan bir difüzör ihtiyacı kalmıyor. Tek parça halinde. Egzoz uçlarımız Akrapovic yüzlük, karbon, krom renkte. Alt tarafta bir test susturucumuz var. Sağ sol iki susturucu çalışması için. Muayeneden bu şekilde normalde geçebilecek tarzda bir sistemdir. Haricen kaliperlerimiz müşterimizin talebi doğrultusunda sarı renge boyanmıştır. Marşpiyerlerimiz var. Marşpiyer bıçaklarımız var. Öncesinde çok hoş olmayan bir marşpiyer vardı. Söktük attık. Yarasa ayna kapaklarımız mevcut. Batman ayna kapakları. Buradan geldik alt kısma. Yine sarı kaliperlerimiz. Ön ekle alakalı ön ekimiz çift renk olarak boya montaj yapılmıştır. Şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Arabamızın sahibi şu yakışıklı beyefendiyle arkadaşı burada. Kaçırmayalım sizi. Gelin sohbet edelim. Gelin. Abi hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Şöyle arabamızın yanına alabilir miyiz? Biraz emrivaki oldu. Hakkınızı helal edin ama hatıra olarak kalır inşallah. Abi Uşak'tan geliyorsun. Yaklaşık bir ay önce ödemesinin tamamını yaptın. Programımızı yaptık. Allah'a çok şükür bayram öncesi sonrası yetiştirdik.
Çok şükür. Yani bayağı uğraştırdık sizi de ama mahcup etmediniz.
Estağfurullah. Ama işte bu bayram şeyinde bu 9 gün tatil olunca insanlar gerçekten tatili seviyorlarmış.
Allah razı olsun.
Yani biz bayramın 4. günü açtık. Köle gibi çalışıyoruz yani. Allah'a çok şükür bitirdik. İçine sinmeyen bir şey var mı abi?
Yani bayağıdır araştırıyorum zaten. Belki bir seneden fazladır bütün videolarınızı izledim. Özellikle Leon olanları. Ya inşallah bundan sonraki diğer projelerde de devam edeceğiz yani. Bununla da bir şeyler yaptırmayı düşünüyorum egzoz konusunda.
İçine sindi.
Eyvallah.
İşçiliği beğendin, esnaflığımızı beğendin.
Allah razı olsun. Çok güzel.
Allah kaza bela vermesin.
Beğendik. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sayın YouTuber'ımız, seni de alalım.
Ben de şunu söyleyeyim, olaya şu durumdan vakıf oldum. 2 gündür arkadaşım benim misafirim burada geldi. Normalde sanayi esnafıyla iş yapınca genelde mutlu olmuyoruz. Aramazlar, sormazlar, ilgilenmezler.
Maalesef.
Biz geziyoruz, müzedeyiz. Bakıyorum telefon geldi. Abi şöyle bir durum var, ilerliyoruz, devam edelim. Nasıl olsun, şu olsun. Habire bir bilgilendirme var, ilgi var, alaka var. Bu insanı en çok mutlu eden şey.
Aldığımız parayı hak etmemiz lazım. Bu
Çünkü müşteri veli nimettir, baş üstüdür.
Aynen öyle. Helali hoş.
Bu değeri ben arkadaşı olarak hissettim. Gerçekten işinizi layıkıyla, hakkıyla, dürüst bir şekilde yapıyorsunuz.
yapmaya çalışıyoruz.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Yani şimdi mesela şurada bir araba var arkanızda, bir yurt dışından gelen, Avusturya'dan gelen. Yani bu adamlar, bu gurbetçi kardeşlerimiz bizim mesela her yerden geliyor. Fransa'dan, Almanya'dan, Avusturya'dan, Rusya'dan, ya İngiltere'den de gelen var. Yani her yerden geliyorlar, Belçika'dan. Ya bu adamlar bizim kara kaşımıza, kara gözümüze gelmiyorlar. Yani işimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. Yani aldığımız parayı hak etmemiz lazım. Çoluğumuza çocuğumuzu yedireceğiz yani.
Sonuna kadar helal
Helal hoş olsun.
Allah razı olsun.
olsun abi.
Çok güzel.
Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederim. Bu da güzel bir hatıra olarak kalmış oldu.
Eyvallah, sağ olun.
Sağ olun.
Hoşçakalın. Arkadaşlar iki güzel kardeşimizle güzel bir projemizin sonuna geldik. Allah kaza bela vermesin. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.